Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miran ve bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Ve artık kanala Minecraft videosu da atacağım. Yani videoya geçmeden önce size iki tane bir kö- kötü haberim var. Birinci kötü haberim, ilk öncelikle deprem oldu. Umarım herkes iyidir, iyi durumdadır ve geçmiş olsun. İkinci kötü haberim, artık kanala Brawl Stars videoları atmayacağım. Yani iki haberde de üzgünüm. Hadi geçelim videoya. Ben kaydı başlatmışım, pardon. Sandım kaydı başlatmadım. Yeni dünya oluşturalım. Please. Tabii ki de hayatta kalma. Çok kolay da canavar çıkmıyor. Kolay da çıkıyor. Bunu sandık. Tamam, başlayalım. Larili larila. Dünya oluşturuluyor. Arazi oluşturuluyor. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Haydi. Oh my god! Benim şansım budur arkadaşlar. Çok şanslıyım. Vallahi billahi bunlara gerek bile yok. Gerek yok, gerek. Çok şanslıyım ya. Şansıma şans diliyorum. Şansıma şans. Hadi lan. Bir tane yatak ver. Sandık çıksın. Burada da çıkmaz. Ben niye bu kadar şanslıyım? Tamam, orada bir şey yok. Lan geç artık.
Tripi tropi. Pıtik tropi. Tu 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 sahur. Tu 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 sahur. Tropi tripi. Tır tır tropi. Prpi. Prrr. Nerede bu özel ev? O özel evi bulursam. O özel evin o, o özel evin içinde her türlü sandık var diyecektim ve burada da çıktı. Yani yemek çıktı, güzel. Ben niye bunları tıklıyorum? La. Bunları alamıyorum. Niye öyle oldu ya? Koysana. Ha, alta tıklayamıyor, üstlere tıklayamıyor. Çünkü şu var üstte. Tamam, şanslıyız, güzel. Normalde daha şanslı olmam lazımdı ama normalde köylerde daha çok ev. Şanssızım biraz yani. Köylü. Lan buranın şeyi nerede, golemi? Köylü sadece bir şey çalacağım. Ama o da yok bu evde. Burada ne var? Fıçıda hiçbir şey yok. Fıçı diye. Çekilsene köylü. Buradan da sandık çıkabilir. <coughs> Kitaba hiç bakmayacağım bile. Çünkü İngilizce yazıyor. İngilizcem çok yok. Az var yani. Ama buradaki bütün evleri bitirdim. Burada zaten sandık çıkma ihtimali yok. Zaten baktım. Yani çıkmadı, evet.
Şu havuza atlar mıyım? Kurt var. Kediymiş. Ne bakıyoruz lan, sizi çıkarmam. Lionel Kaktuselli. Buraya bakmayacağım. Burada hiç çıkmıyor zaten. Orada ikinci köy var. Çok şanslıyız. Bakın arkadaşlar, ikinci köyümüz belli oldu. Tamam, oraya gideriz. Arkadaşlar bu arada saman balyalarını topluyorum. Çünkü ekmek yaparım bununla. Şu gülü koyalım, yanlışlıkla aldık. Abi benim o özel evim nerede? Aa, golemi gördük, tamam. Golemi gördük. Ama özel evimizi göremedik. Düz mağara. Golemi gördük. Abi bizim bu özel ev nerede? Hayır, düşme. Çıkmadı yani, çıkma ihtimali yok. Buradan da sandık çıkmadı. Buraya bakmayacağım bile. Üstte evler var, şu üstte. Ben nasıl çıkacağım? Bu suyla çıkacağım. Şu suyla çıkalım. Birazcık zor olacak ama.
Lan özel ev nerede? Yok. Bir tane ev eksik. Arkadaşlar ev eksik. Oo. Arkadaşlar bir tane ev eksik. Bu mu ya o? Oraya da bir bakalım. Bu arada ben yanlışlıkla abi ya. Ben acıkmıyorum. Normal açmamışım ki. Kolay açmışım. Kolayda canavarlar geliyor ama hiç acıkmıyorum. O yüzden kolay açmışım. Abi şaka mı bu? Kolay açmışım. Abi bak bir tane ev eksik cidden. Arkadaşlar hani böyle ocaklı bir lavlı ev olur, içinde her türlü bir mal, bir sandık çıkar. Onu şimdi anlamışsınızdır. İşte o yok ki. Şu üst tarafa bakmadım. Belki oradadır. Birazdan canavarlar gelecek. Ben uyuyayım. Ha, acıkıyormuşuz. Evet evet tamam. Acıkıyoruz arkadaşlar, tamam. Güzel. Şu golemi öldürüp demirleri alalım da hiç şey bulamadık ya. Neydi? Abi çalışma masası olan bir eve gireceğim. Burada var mı? Bir tane evde vardı. Suluydu hatta. Birden patladı ya.
Bura mıydı? Bir tane ev vardı böyle suluydu. Burada olabilir mi çalışma masası? Burada yok, burada şey var. Şu var. Yanlışlıkla tıkladım. Lan gir. Yok yok. Creeper patlatmışlar burada. Ben burayı düzeltirim. Sıkıntı yok yani. Düz, düzeltirim. De çalışma masası bulmam lazım. Arkadaşlar, yani ben şundan çok korkuyorum. Ya adını vermeyeyim olmasın ama inşallah yine bir deprem sarsıntısı olmaz. Çok korkuyorum. Olur olmaz videoyu düzel. Olur olmaz videoyu şey bitireceğim. Yani görüşürüz demeden bile bitirmem lazım. O yüzden kusura bakmayın. Ya çalışma masası bulacağım diye. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim ben. Arkadaşlar video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım bu seriyi sevmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.